Yerinde konuşalımdan herkese merhaba. Her şehrin sesi, kokusu vardır. Bugün Eminönü'nde Tahtakale'deyiz. Yoğun kahve kokusunun olduğu, adeta insan selinin aktığı bir yerdeyiz. Eminönü'nün zaten ne kadar kalabalık olduğunu biliyorsunuz. Ben şehrin kokusunu, sesini çok önemserim. Çocukluğumda yaşadığım yerde bir Bakırcılar Çarşısı vardı. O Bakırcılar Çarşısı'ndan geçerken insanların bakırlara sanatkârane bir şekilde tak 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 diye vurarak şekil verdiklerini görürdüm, dinlerdim. Yine yaşadığımız yerlerde böyle özellikle anne babadan dolayı kahve, kahve kültürünün olduğu yerlerde kahvenin kavrulması, o çıkan koku, nohutla alakalı da aynısı geçerli. Bunları böyle e, rahatça yakalayabiliyoruz. E, Eminönü'ne geldiğimizde de Mısır Çarşısı'nda dolaşan birçok insan oluyor. Biz de tabii ki burada dolaşıyoruz. Yolumuzu hemen bir Tahtakale'ye doğru çevirelim. Çünkü burada kahve satan e, mağazalar, yerler, dükkanlar var. Öte yandan bir ticaret merkezi. Sağda solda neler var? Çikolata vesaire var. Bunları görelim diye geliyoruz. Sende de aynı etki oluyor mu? O kahve kokusunu şöyle içine diye rahatça çekiyor musun?
Çekmekten öte ben burayı yaşıyorum. <laughs> E, çünkü e, yaklaşık meslek hayatımın tamamını buralarda geçirdim.
O ne güzel.
E, Yeni Cami'den başlayarak işte sonra Kurukahveci Mehmet Efendi'nin e, bazı işlerinin mimarlığını yapma şerefini elde ederek e, ömrüm burada geçiyor. E, keza Mısır Çarşısı'yla e, ilgili e, uğraşlarım var. Dolayısıyla burası tabii binlerce yıllık bir e, yerleşim. Eski bir Venedik yerleşimi. Bizans'tan itibaren burada e, çarşı dokusu var. E, sonra Yahudi yerleşimleri var. Bunları hepimiz Yeni Camii'de yaptığımız programda da e, kısmen anlatmıştık. E, ama tabii Tahmis, e, kuru kahvenin sokağı. Biz şu an Tahmis binasındayız. E, çok güzel bir e, kahve kültürüne dair bir merkez oluşturuldu. Aslında e, çok da şanslıyız bugün çünkü e, merkeze çok yakın zamanda e, yavaş yavaş e, ciddi ve sağlıklı adımlarla, güzel sergisiyle ve arkamızda gördüğünüz zengin kütüphanesiyle e, İstanbullulara, ülkemize ve dünyadan ziyaret edenlere güzel bir nokta oluşturmuş. Tahmis Sokağı çok güzel bir şekilde e, tanımlamış diyorum.
Ben zaten burası için ayrı bir başlık açacaktım.
Hı hı.
Evet, arkamızda çok güzel bir kahve kitaplığı var. Sonuçta kahve bir kültür. Yalnızca önünüze gelen içeceği yudumlamanız değil. Onun hazırlanması, ritüeli, hatta kahve tanelerinin getirilmesi, bunlar tarihte de çok fazlasıyla bir bakıma efsaneleşmiş gerçekleri içinde barındıran güzel e, temaların olduğu bir, bir e, ger-, hakikat diyelim. Burada da çok güzel bir kahve kitaplığı var. E, Tahmis binasında üst katta Kurukahveci Mehmet Efendi'nin sergi salonu var. E, Mehmet Efendi'nin bir bakıma kurulduğu dönemden e, günümüze kadar gelen kısma, bölüme kadar e, geçirdiği evreleri gösteriyor. Öyle kolay değil bir asrı açıkçası e, aşan büyük bir e, işletme, şirket sadece Türkiye'de değil dünyada da e, zor. Burası kuşaklar boyu bu işi yapıyorlar. Hem biz burada gezerken o kahve kokusunu çekiyoruz içimize, hem kahvemizi alıyoruz evimize dönüyoruz. Kahvenin kültür olduğunu burada bu Tahmis binasında çok rahat görüyoruz. Tabii sadece Kurukahveci Mehmet Efendi yok.
Tabii.
Yani Nuri Toplar kahvecisi var, e, Kuru Kahveci Han var hatta. Söylediğin gibi şimdi Tahtakale'deyiz. Bu özellik, evet.
Tahtül Kale yani. Kale altındayız.
E, tahtel eski hatta kale de demezmiş bizim atalarımız. Kal'a derlermiş.
Doğru.
Tahtel kal'a. Kalenin altındaki yer. Bir de tahtel bahir var denizaltı için kullanılan.
Doğru.
O yüzden yukarıda Beyazıt tarafında bir Osmanlı Sarayı var yine Fatih'in yaptırdığı. Muhtemelen surların olduğu, geniş yüksek e, surların olduğu o kısmın altını ifade etmek için burası kullanılıyor. Tahtel kal'a. Şimdi kahvenin serüvenini çok öyle anlatmışlardır. İşte bin beş yüzlü yılların ortasında, evet bin beş yüzlü yılların ortasında gelmişler gibi.
Birden fazla varsayım var zaten tabii yani hepsini kabul etmek lazım.
Yalnız bir Osmanlı aydını, münevveri diyelim, bir Osmanlı müellifi Latifi şiirler yazıyor. Çok güzel böyle e, hayatından kesitler var. Tahtakale'yi anlattığı bölümde İstanbul Risalesi'nde diyor ki bu Tahtakale denilen yerde mağazalar var böyle, e, satış yapılıyor. Kalabalık bir yer. Aynı zamanda burada hokkabazlar, gösteri, yani o zamanın e, yaklaşımıyla diyelim meddahlar, gösteri yapanlar ağırlıklı olarak bulunuyor. Kimileri var ki yine deliğinden Mısır'ı gösterir e, veya küçük bir masuranın deliğinden başka bir yere baktırır gibi. O bin beş yüz yirmileri anlattığında burada kahvehaneye değinmiyor. Ondan yirmi otuz sene sonra kahvehanelerin açıldığı ve buranın artık kahvehane kültürünü, yani şu merkez Tahtakale'deki bu bölümden hem Osmanlı coğrafyasında hem Avrupa'ya yeterince yayıldığı anlatılıyor, düşünülüyor.
Hı hı.
Biz e, günümüzde kafe ve kahvehaneyi aslında ayrı ayrı kullanıyoruz gibi geliyor bana. Yani nedir? Kahvehane biraz daha böyle nasıl diyelim zevk için değil de, keyif için değil de vakit geçirmek için, ama öte yandan çay içip daha da böyle ucuza nerede oturabilirim ki denilebilecek gibi.
Kötü karbonatlı çay.
E, evet ama kafe denilince daha böyle ışıklandırması, aynı arkamızdaki kütüphanesi gibi kitaplığı olan yerlerin olduğu bölümler geliyor aklımıza.
<laughs>
Bir de karşılıklı muhabbetin oldu.
Aslında işin içinde olduğum için e, bir, hemen bir müdahale edeyim. İlginç bir şey var tabii. Kurukahveci Mehmet Efendi biliyorsun inovatif, yani bu Tahmis Sokak'ta evet kahve satılırken aynı bu İskender'i, hani döneri e, işte e, farklılaştıran İskender gibi e, o da kahveyi e, dibeklerde öğütmüş ve yani o e, başka bir şeye getirmiş, çekmiş yani kahveyi ve farklı bir şekilde sunmuş.
Evet.
Dolayısıyla her zaman inovatif yaklaşımları var biliyorsun. E, biz bir yemek yediğimizde hemen sonrasında çay ikram ederlerdi. Oysa bu yeni üretilen kahve makinelerinde e, Kurukahveci Mehmet Efendi'nin de teknik desteği olduğu için çok başarılı Türk kahveleri üretiliyor.
Evet.
Ve birdenbire konu değişti ve artık her yerde tekrar Türk kahvesi ve son on on beş yıldır tekrar altın çağını yaşıyor. Ve çünkü e, kötü yapılıyordu, köpüksüz yapılıyordu, soğuk geliyordu filan.
Evet.
E, bunların da arkasında hep gizli kahraman aslında Kurukahveci Mehmet Efendi var. E, o önder e, şeyini her zaman e, sürdürüyor, biliyorum.
Sadece Türkiye'de değil, dünyada bir kahve kültürü yine revaçta.
Tabii.
Hani bizim o eski kitaplarda rastladığımız, okuduğumuz, işte şöyle kahvehaneler açıldı, muhabbetler edildi, kitaplar okundu, hatta dedikodular yapıldı, işte hükümetler yıkıldı, kuruldu gibi gibi bu, bu yerler e, bizim en azından
Tabii. Çok ünlü tutkunları var kahvenin. Mesela Bach e, cebinde kırk iki tane sanıyorum. Eşim daha iyi bilir çünkü kahve kantatını onlar söyledi.
evet.
Yine Kurukahveci Mehmet Efendi bizleri kırmadı ve genç müzisyenlere de sahneye çıkma şansı verdiği Süreyya Operası'nda iki yıldır e, kahve konserlerinin e, destekçisi oldu ve e, şöyle bir şey, orada kahve kantı da sergilendi. Çünkü bunlar hem bizle alakalı hikayeler hem dünyaya yansıması olan hikayeler. Senin de söylediğin gibi yani kahve bizde e, buraya geliyor, dünyayı etkiliyor. Sonra bunun için bir kahve kantatı yazılıyor. İşte e, efendim yüzyıllardır söyleniyor. Neden bizde de söylenmesin? Biz bunları e, bulabildiğimiz zaman bu kültür hayatımızın içine serpiştirip e, bu köklü firmayla e, bunları da şey yapabiliyoruz. Benim e, söylemek istediğim aslında başka bir şey var. E, mimari kültüre yaptıkları katkı çok önemli Kuru Kahveci'nin.
Hı hı.
Yani içinde bulunduğumuz mekan değil salt. Şunun farkına varmışlar. Zühtü Başar bin dokuz yüz otuz iki yılında işte e, meslektaşım, büyüğümüz, bu ilk köşedeki herkesin bildiği Art Deco binayı bin dokuz yüz otuz iki yılında e, yaparken dünyadaki ticarethaneleri geziyor, şey yapıyor. Yeni bir standart getiriyor işe ve sonra mimarinin etkili olduğunu Kuru Kahveci de anlıyor ve mesela gazete ilanlarında binanın perspektiflerini falan hep paylaşıyorlar.
Hı hı.
Sonrasında işte İhap Hulusi biliyorsun logoyu tasarlıyor.
Evet.
Yani aile şey, çünkü şu anda mesela olduğumuz binada da bu Han, Han Tümertekin tasarımı e, bina. Binanın müellifi benim. Uygulama projelerini, bütün izinlerini e, ve son detaylarına kadar biz çizdik ama e, tasarım ha, e, Han Bey'indir. Bunda asla bir yanlış ifademiz olmamalı. E, ama mesela giriş kapımız O kapı için bir yıldan fazla uğraştık. Yani bir şeyin köklü olabilmesi için bir durumun, bir e, kurumun veya işte bir e, yapılan işin ve mimari bir eserin e, hemen bu olduğumuz avluya girişteki kapı mesela Bülent Erkmen'in tasarımı ama o kapının özel bir statik tasarımı var. E, işte yine Osmanlı Dede, de, onlar metal yapı dekorasyon, onlar e, kapının imalatını yaptı. Söküldü, takıldı, bir şeyler içimize sinmedi. Bir sene, yani bu şeydeki gibi Avrupa'da hani hep anlatırlar oradaki mimar arkadaşlarım. Bir Avrupa ülkesinde bir operanın tabelası için bir sene, iki sene e, tasarım için uğraşılır e, denir. E, burada da mesela biz de aynı lüksleri yaşıyoruz ve zevk alıyorum. Bir parçası olmaktan keyif alıyorum.
Zaten şimdi sen e, mimari olarak değiniyorsun yapılan bina. Eskiden de e, hanlarda, meydanlarda, caminin duvar diplerinde yine kahve ikramları oluyormuş. Benim eski metinlerde rastladığım ve hoşuma giden, çok da görmek istediğim yer Ayasofya'nın avlusunun içerisinde bir kahvehane var. Orada oturuyorlar.
Nerede?
Ee, hemen şadırvanın olduğu kısım, yani bugün giriş yapılan kapının olduğu yere yakın orada iskemleler var.
İçinde mi?
Evet, evet ay, ay, bahsettiğimde yaklaşık bin dokuz yüzlü yıllar.
Külliyenin içinde. Aa, ilginç.
E, fotoğraflarını da birkaç kez denk gelmiştim.
Kaçak kahve mi? <laughs>
E, orada sohbet ediyorlar. İşte camiye gelen, namaza gelenler veya çıkışta biraz muhabbet ediyorlar. Aslında bulunan her yer veya vakit sohbet etmek için değerlendiriliyor. Hepimizin diline yapışmış olan gönül ne kahve ister ne kahvehane, gönül muhabbet ister veya ahbap ister, e, kahve bahane. Hani bu e, onunla bağdaştırınca konuşturucu bir etkisi var. Sen mimari olarak değindin. Bu öylesine farklı ritüelleriyle kültür haline gelmiş ki misal e, sarayda kahveci başılar var.
Tabii ki.
Yani sadece ama bunu saraya e, has görmemeli. Sadece sarayda olan bir e, işte kahveci başı kahve ikram ediyor diye görmemeli. Aynı zamanda diğer devlet adamları ve zenginlerin evlerinde hizmet edenler, kahve pişirme konusunda ustalaşmış kişi kahve pişiriyor. Bunun hangi cezvede pişirileceği, ne kadar süre pişirileceği, hangi fincana konulacağı, o fincanın üzerinde yazı yazıp yazmadığı, misal e, Yıldız Sarayı'nda, Dolmabahçe Sarayı'nda fincanlar var. Üzerinde isimler yazılmış bunların. Misal e, Refia Sultan veya Refika Sultan, Sultan Abdülmecid'in
E, Mevhibe Celalettin, Cemile Sultan'ın torunu muydu? E, Celalettin.
Mevhibe Celalettin, e,
Torunu olması lazım. Abdülhamit'in kız kardeşi Cemile Sultan.
evet kız kardeşi Sultan Abdülhamit'in, evet.
Mevhibe Celalettin anılarında mesela Prenses Mevhibe anılarında şey, e, o kahve ritüelini komşu köşke gelen gayrimüslim hanımların o kahve ritüelini görmek için kendilerini misafir olarak köşklerine davet, konaklarına, yalılarına e, davet ettirdiklerini söylemişti.
Hı hı.
O ritüelden de uzun uzun bahsetmişti. E, yani bunu görebilmek bile yabancılar için bir şans.
Tabii zaten onu da merak ediyorlar. Saray hayatında özellikle merak ediliyor. Kahve, kahve ikram edecek bir hanımefendinin işte başına e, Doladığı diyelim artık veya sardığı her ne ise, e, çünkü farklı farklı o kumaşların cinsleri var. Üzerine giydiği, üzerine yine taktığı bir mücevher vesaire. Bunlar olarak hükümdarın huzuruna çıkıp ikram edebiliyor ya da gelen misafirlere böyle ikram ediyor. O yüzden gelenleri cezbediyor. Ben bunu şöyle biraz benzeştiriyorum. Günümüzde e, uzun süredir sabah işe gidenlerin elinde böyle bir zincir kahve e, e, mağazaları var diyelim. Oradan alınan kahveler işe giderken ayılmak için ya da iyice bir sert şekilde çarpsın da kendime geleyim diye içilen kahveler var. Bir bakıma statü göstergesi gibi oldu. Biraz eskide de e, böyle insanların kahve içmesi, o kahveyi içerken e, konuşması, tavrı. Mesela Osmanlı Sarayı'nda kahvenin makbulü Yemen'den gelen kahve. Yemen dışındaki kahvelere itibar edilmiyor. Günümüzde şimdi burada sergide de dolaştık. E, yüzlerce ülkede herhalde kahve üretiliyor.
Tabii.
Aynı zamanda işin ilginç tarafı şu ki Türkiye'de kahve yetişmemesine rağmen e, bir Türk markası yüzlerce yine ülkeye kahve e, ihraç ediyor.
Tabii. At binenin kılıç kuşananın. <laughs>
Evet, ya bu e, müthiş bir ticari zeka aslında.
Ama Hollanda biliyorsun mesela bütün üretimini, mesela tarım üretimini kendisine ait olmayan topraklarda yapar ya da endüstriyel ormanlar açan ülkeler başka ülkelerdeki ormanları kiralayarak bunu yapar.
Hı hı.
Bu illa sizin sahip olduğunuz bir değerle alakalı değil tabii. Ama bizde de üretim çalışmaları devam ediyor. Şu an yer ve şey söylemeyeyim. Bizde de benzer iklim aranıyor ve belki yani haber bile olmuş olabilir ama şu an en azından ben şey yapayım, onu duyulur zaten. Türkiye topraklarında da birkaç yer evet bakılıyor çünkü şey yok diye bir şey yok ama mesela düşün ki Rize'de çay yoktu ama şimdi var.
Birkaç yer için ben de e, evet, e,
Rize çaysız anılamaz.
evet,
Dolayısıyla kahve de bir özel bir şey ama donduğu zaman yurt dışında ya da sizin dışınızdaki parametreler olduğu zaman, kötü kahve olduğu zaman o tabii ki bir e, sizin dışınızda olan parametreler sizi zorladığı için e, üretimi kontrol altında tutmak çok önemli.
tabii. Ben açıkçası böyle bu, bu bir ticari zekadır. Önemli buluyorum.
Hı hı.
Hatta sergide de Kurukahveci Mehmet Efendi'nin e, fotoğrafları var. Yanlış hatırlamıyorsam burası bin sekiz yüz yetmişli yılların başında kuruluyor.
Evet, evet. Hı hı.
Şöyle bir bakınca neredeyse bir buçuk asra e, evet,
Kuru Kahveci Mehmet Efendi. Tam bir, bir buçuk asır ve böyle bir kitabımız var. Ee, satışta da aşağıda, evet.
şöyle onu da gösterelim.
Ee, yüz elli yıl. <clears throat> Evet.
Şöyle kahvenin Türkiye'deki yüz elli yıllık serüveni gibi söyleyebiliriz.
yüz elli yılda geçtik, evet. Evet, o da çok kıymetli bir kitap. Yani evet, bu e, bunları bir miktar yazıya dökmek, anlatmak. Hatta aklımdan az önce şu geçti. Keşke o dediğin kahve seremonisini çok ciddi bir şekilde bir tanıtım olarak ele alıp o kahve seremonisini görmemiş bizler ve e, eskiden çok merak etmiş yabancıların da hatırına bir e, kayde, kaydetmeye çalışmak bile bir proje aslında, değil mi?
Tabii yapılabilir. Biz özellikle Uzak Doğu'da Japonların çay seremonilerinden bahsediyoruz.
Evet.
Çayı nasıl hazırladıkları, işte ki giydikleri kimonolar, nasıl sundukları, bunun saatler sürdüğü vesaire uzun uzun yazılıyor. Uzak Doğu'nun kültürünü aktarmak için birebir diye anlatılır. Bizde de e, gelen turistlere bu kahve ikramı, tabii ki bu bir ticari açıdan bakınca çok verimli olmayabilir ama belki devlet desteğiyle bunu yapabilirsek yabancıların Türk kahvesini daha da iyi tanımasına vesile olabilir. Zaten
Burada bir miktar, yani bu bir miktar tabii Kurukahveci Mehmet Efendi asıl işi kahveyi en iyi şekilde üretmektir.
tabii.
Dolayısıyla hani şey daha temkinli böyle hani satış ama şu an ufak ufak tadım dediğin gibi ölçekte tam o onu dozu yakalayacak şekilde avluda gördüm.
Tabii. Şöyle şöyle bahsedecektim. Özellikle tarihi Yarımada'da Sultanahmet civarında dolaşırken işte kaftanlı, efendime söyleyeyim kavuklu insanlar var, fotoğraf çektiriyorlar. Bu yurt dışında da öyle.
Hı hı.
Ama bunu yiyecek içecek kültüründen de e, böyle bahis açarak yapması çok e, kıymetli olur diye düşünüyorum. Nasıl Fransızların mutfağı varsa,
Hemen bir yanımızda da çay hanı var. Hemen bu arada hemen de bir yanımızda bir çay içilen bir han var. Çeşitli çaylar içilebiliyor.
evet.
Biraz ölçeği büyük bir alan ama hani e, biz tabii bunları hep küçük küçük şeyleri seviyoruz.
Hı hı.
Ben de yurt dışına gittiğimde eşim eczanelere gitmeyi çok seviyor.
Hı hı.
<laughs> Ben de tarihi olanları en azından seçmesini sağlıyorum. <laughs> O eczane dolaşmayı çok seviyor. Ben de şey e, pastane gezmeyi çok seviyorum. Neden bizde de kahveci gezilmesin, değil mi?
Şöyle Seda, bak burada bir yine e, Abdülaziz Bey'in kitabı var. Osmanlı Adet Merasim ve Teşrifatı.
Evet. Evet.
Ya eskiden her şey bir sırayla, bir teşrifat usulüyle e, yapılıyor.
Hı hı.
O yüzden çay, kahve, yemek yeme, bir bayram, seyran, gidiş gelişler. Kahveye şöyle bir bakınca bayramda, seyranda kahve ikram ediliyor.
Bir lokum yeme, değil mi? Burada tabii.
Türk adetlerinde kız istemeye gidildiğinde kahve ikram ediliyor. Aynı zamanda bir kafede buluşulup yine e, kahve ikram ediliyor. Hatta kahvenin biri gidiyor, biri geliyor. Fakat şunu sorayım sana. E, sence şu aşamada bizim yaşadığımız dönemde Türk kahvesi mi yoksa e, zincir markaların kahveleri mi revaçta?
Bırak onu. E, tabii ki Türk kahvesinin tahtı hiçbir şekilde hiçbir e, seremonisiyle e, hatta e, inanılır inanılmaz bakılan bir falıyla şeyiyle e, bu bunun şeyi fal, fal bahsi var, hiç onu hiç açmadık.
Ha, bir de fal bahsi var. <laughs>
E, onu bırak, o zincir kahve dediğin yerde demleme Türk çayı <laughs> başladı. Yani dolayısıyla e, o kendi kültürünü reddetmeden tabii ki yani insanları ben e, bir engel olunması gerektiğini düşünmüyorum. Mesela burada kahvesiz kalındığı dönemlerde kakao olmuş. Aynı Beyaz Fırın'ın, o da yine yüz seksen yıllık bir marka, sahibi de çok sevdiğim bir insan.
Hı hı.
Onlar da mesela un olmadığı zaman yokluktan işte bu şey acı badem kurabiyesine yönelmişler. Mesela acı badem kurabiyesinin şeyi odur.
Hı.
Hikayesi unsuz kalındığı dönemde başka bir tarif geliştirme. Burada kahve olmadığı zaman kakao olmuş. Şimdi E yani mesela burada filtre kahve de var, başka tip kahveler de var.
Nohut kavrulduğunu da ben duymuştum. O da vardı. Hı hı.
Yani hani ben ya bağnaz değilim. Her şeyin yeri kendi yerinde. Hiçbir şey bir diğerinin yerini tümüyle ikame edemez. Ama çeşitlilik de esastır. Yani hiçbir zaman Yani Türk kahvesi var, o öbürünü içen yobazdır işte elinde. Onun da sağladığı başka imkanlar var. Çünkü o bir sosyallik sağlıyor.
Hı hı.
Asgari bir mekan tasarımı sağlıyor. Rahatça oturmanızı sağlıyor. Başınıza dikilmeyen garsonlar. Yani onun şeyi başka. Yani onun kahvesi bir yerden sonra size çok esprili gelmiyor. Bir Türk kahvesinin damakta bıraktığı tadı e, hiçbir şey yerine tutamaz. Yani tabii bu arada Allah selamet versin, mimar e, okuldan hocamız Türk kahvesi dememize kızardı. E, çünkü biz Türk'üz zaten, yani kahve, biz kahve diyeceğiz. Başkası onu bize yabancılar Türk kahvesi der ama artık bu geçti. E, Türk kahvemizi e, keyifle içebiliriz. Bir şey daha söyleyeceğim. Sen hanlardan bahsettin. Unutmadan buradaki bir güzellikten bahsedeyim. Çünkü buna çok emek verdik. Bu metal e, tasarımın arkasındaki duvar aslında e, bir işte belki on altıncı yüzyıl hanının ayakta kalmış bir duvarı. Bu duvar çok yerinden delinmişti. Vakıf eseri, hemen arkamızdaki duvar.
Hı hı.
E, betonarmeler, tuvalet izleri, hatta belki bir fotoğraf paylaşırım ama çok kötüydü gerçekten. E, bölük pörçük olmuş bir şey. Biz komşumuzun e, izinlerimizin sürelerini uzattık. İzin süreçlerimizi ve bu binayı açabilme süreçlerini neredeyse bir yıl aksattık ama komşumuzun duvarını restore ettik. Yani bina değil, tabii bina betonarme arkasındaki buna saplanan ama bu burada bir hanın izi kalmış ve biz burada bir komşuluk gözettik. Ee, koruma kurulu acaba bir cam mı konulsa arada dedi ama o yoğuşma yapardı, yani o dokuyu bozardı. Ee, dolayısıyla tabii biz kendi sınırımızdayız, onun sınırına da taşmadık, öne de çektik hatta onu gösterebilmek için. Yer bile kaybetmeyi göze aldık. Ama e, komşumuzun duvarını restore ettik. Şimdi e, böyle pozitif işler pozitif bir değer katıyor. Yani biz bu duvarı görmek için yapmadık bunu aslında. Sonuç olarak güzel de bir duvar edindik.
Evet, ben de bakıyorum. Dikkatimi şimdi çekti. Sen söylemesen belki çekmeyecekti.
Evet, arkada, alt katlarda belki daha çok hissedilir. E, Belki gezerken anlatılır ama e, bir işin bazen olumlu böyle olumlu yönleri sonuçta atmosferi de oldukça etkiliyor. Yine Han Bey'in kararlarıyla ben tuğla tasarımını çok severim. Dünyada da aldı yürüdü şey. Bizde maalesef iyi tuğla işçisi yok şu an. Oysa biz Selçuklu'dan en iyi tuğlaları, en güzel cepheleri Selçuklu'da, Osmanlı'da biz yaptık.
Hı hı.
Dolayısıyla bu binanın e, tuğla, yeniden tuğla yapı, e, tuğla cepheler e, üretilmesinde de bu e, kültür merkezinin e, bir e, insanlara ilham verici olmasını da diliyorum mimari kültür açısından.
Umarım olur. Ee, ben de biraz kafelerden, kahvehanelerden şöyle bahsedeyim. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda sadece Beyoğlu'nda bir haberde bin iki yüz küsür tane kahvehane oldu veya kafe oldu. İkisi birlikte yazıyordu.
İşsiz de çokmuş herhalde.
Ee, yani neredeyse adım başı demek ki insanlar oturacak, sosyalleşecekleri, sohbet edecekleri bir yere ihtiyaç duyuyorlar.
<laughs>
Günümüzde tabii ki Özellikle sahil kesiminde, yani nedir İstanbul için söyleyecek olursak bir Tophane civarı, Eminönü, karşı yakada Üsküdar, bu sahille irtibatı devam eden kadim yerleşim yerlerinde mutlaka kahvehanelere uğranılıyor. Deniz manzarasına işte böyle göz atarak öyle sohbet edilmek isteniyor. Ben bin sekiz yüzlü yıllarda İstanbul'a gelen, İstanbul'u gezen e, seyyahların da kitaplarına baktım. Onlar da Türklerin kahve zevkinden bahsediyor. İçlerinde belki en iyi tanımlayan Edmondo De Amicis. Diyor ki bu e, Türkler her yerde kahvehane açmışlar.
Tabii.
Mezarlıkta dahi kahvehane var. Sizin kahvehaneyi görmenize de gerek yok. Sadece kahve diye bağırmanız yeterli. üç dakika içerisinde bir yerden size kahve gelir. Nereye giderseniz gidin. Bunu yapabilirsiniz diyor. Yani böyle abartarak ama çok hoş bir şekilde anlatmış. Şimdi e, günümüzde de evet dolaşırken Tahtakale'de e, burayı Tahmis binasını o yüzden e, önemsedim. Hem bir sergi hem yan tarafında söylediğin e, handa yine çay ikramı, kahve ikramı. Bir de daha özel usulde cezveyi kısık ateşin e, üstüne koyarak yavaş yavaş kahveyi yapma usulü var. Biraz da zahmetli, herhalde bir on dakika sürüyor yaklaşık. Çok tercih edilmiyor ama onun e, evet o, onun o, o, onun tadı bir başka ve İstanbul'u gezenler, yine yurt dışından gelenler bu konuda e, Türk kahvesinin izini sürüyor.
Herhalde. Közde kahveler falan böyle burada ufak ufak öyle yerler de vardır e, ilerler.
Misal burada Sabri Koz ve Kemalettin Kuzucu'nun e, İngilizce Yapı Kredi yayınlarından çıkan e, Türk Kahvesi başlıklı kitabı var.
Hı hı.
Yurt dışında da yine bu şekilde tanıtılıyor.
Hı hı.
Biz artık kahvenin yanı sıra tarihi dokuyla senin yaptığın gibi buranın uyumlaştırılması, hanların kullanılması, bu şekilde güzel e, yerler açarak kendi kültürümüzü yurt dışına, tırnak içerisinde söyleyeyim, ihraç edebiliriz.
Hı hı. Önce tanıma.
Çünkü hep Viyana'dan bahsediliyor, Paris'ten bahsediliyor. Neden İstanbul'da onların arasındaki yerini almasın?
E, Krosan'ın bile biliyorsun hani bizim bu hilalimizden etkilendiği bir simge olduğu söylenir.
Evet. Evet, evet.
Bu hikayeler güzel. Yani kimlerden kimlerden konuştuk. Kurukahveci Mehmet Efendi'den, Bach'tan, kahve kantatından, Viyana'daki kahvelerden ve buradaki kahvelerden. E, bunlar e, her zaman yaşıyor. Turizm her zaman olacak, seyahat her zaman olacak. E, dolayısıyla e, bunları manalı kılmak, değerli kılmak, sonra tekrar gelinebilecek şekilde anımsatmak. Mesela kokudan bahsettin.
Hı hı.
Koku çok önemli bir katman. Koku bizi itiyor veya çekiyor ve bu sokak bizi e, yüzyıllardır insanları çekmiş. E, ilelebet e, çekmesini diliyoruz, değil mi?
Tabii ki öyle olsun.
Ha, bu arada burada bir liman var e, geçmişte Bizans'ın. Bir, bir, birdenbire o aklıma geldi. Sana neden söyleyeceğim? Çünkü şu an içinde olduğumuz alan denizden çok uzakta.
Hı hı.
Dolgular, dolgular, dolgular var. Oysa biliyorsun Yeni Cami programında da gördük. Yeni Cami'nin önündeki deniz surları e, direkt e, şey, şimdi Nimet ablanın olduğu yer mesela bir deniz suru aslında.
Çok yakın, evet. Evet.
E, burada ta böyle Kirasan'a kadar giden bir deniz surları var. Şimdi ben tabii bu bölgede çok e, çalıştığım için e, en ufak bir şey yaptığınızda altta zaten hemen Arkeoloji Müzesi denetiminde e, en ufak beş santim toprak kalsanız müze denetiminde yapmak zorundasınız.
Mesela hemen bu e, Tahmis Sokağa devam eden böyle dükkanların birinin altına mesela liman kalıntısı çıktı. Yani liman, bu, liman sınırı.
Bizans döneminden bahsediyorsun değil mi? Ya Bizans döneminden kalan.
Efendim, evet, Bizans dönemi limanı muhtemelen tabii ki. Yani böyle beyaz beyaz taşlarıyla, şeyleriyle. Yani şu an aslında biz denizin neredeyse eski denizin e, kenarındayız.
Hmm.
Tahmis Sokak o kadar da aslında önemli ve e, önde bir yer. Yani şu an dolgularla biz bunu kavrayamıyor olabiliriz ama e, içinde bulunduğumuz alan aslında aynı zamanda bir arkeolojik miras.
Ya İstanbul bu konuda hakikaten sonu gelmeyecek bir şehir gibi. Kazdığınız yerde çok dikkatli olmanız lazım. Söylediğin gibi denetim, e, denetim yapılması.
Nerede olduğumuzun farkı.
Evet.
Çok çok zengin bir yerdeyiz, çok köklü bir yerdeyiz. Cenevizlerin, e, Podestaların, işte bu e, eski hükümdarların, çarşıların, ticaretin merkezindeyiz. Bu ticareti nitelikli bir şekilde e, önce biz kendimiz için, önce kimseye göstermek veya hani şey için değil ama önce kendimiz keyfini çıkaralım bu güzelliklerin, bu ülkenin nimetlerini ve ondan sonrasında e, gelen dostlarla paylaşalım diyorum.
Hı hı. Haluk Dursun Hoca da İstanbul'da yaşama sanatı diye anlatıyordu bunu. Gerçekten şimdi sen, benim bu konuda bilgim yoktu açıkçası. En azından bu kısma kadar o limanın geldiğini bilmiyordum.
Hı hı.
Ama e, Fatih İstanbul'u aldıktan sonra ilk işi burada bir hamam yaptırmak, Tahtakale'de bir hamam yaptırmak.
Tabii.
Burası yine o dönemde de ticaretin yoğun olarak yapıldığı bir yer. Bizans döneminde de öyleymiş. Zaten çevremizde birçok han, evet birçok han yapılıyor.
Rüstem Paşa'yı da anmak lazım değil mi?
Rüstem Paşa gibi, Rüstem Paşa Camisi gibi çinileriyle, çinileriyle çok dikkat çeken son derece güzel, şık, zarif bir külliye yapılıyor.
İkonik bir Sinancı. Onda restorasyon tamamlandı. Onu da gezmelerini öneririz.
Evet, burası o yüzden kahve kültürüyle, inanç veya İslam kültürüyle, ticari kültürüyle, çünkü sadece Müslümanların ticaretle ilgilendiği bir yer değilmiş. Museviler, Yahudiler, Hristiyanların da ticaret e, yaptığı yer.
Tabii Çıfıt Çarşısı dediğimiz çarşı var.
Hatta şöyle söyleyelim, e, Kurukahveci Mehmet Efendi'nin babası baharat dükkanı e, işletiyor.
Tabii.
Yani bir baharat babası e, baharat işiyle uğraşan birisi, onun yanında yetişiyor. Mısır Çarşısı keza öyle. Şimdi kokulardan bahsetmiştik. Günümüzde de Mısır Çarşısı'ndan girince o kokuyu çekiyoruz içimize.
Ritüelden de bahsettik bu arada tabii.
Oradaki baharat kokularını e, rahatça çekiyoruz. Bir de bunun birkaç asır öncesini düşünmek gerekiyor ki hani o kokuların daha yoğun olduğu, daha keskin olduğu, nüfusun daha az olduğu, daha dikkatli bakıldığı, daha dikkatli gözlendiği bir süreç. Günümüzde ama bu sokakta kahve kokusu hala yoğun bir şekilde hissedilmeye devam ediyor. Hatta biz şu programı yaparken keşke kokuyu da iletme imkanı olsa.
Değil mi? Bir gün olacak.
O kokuyu çekiyoruz içimize.
Bir gün olacak bu teknolojilerle mutlaka kokuyu da ileteceğiz. İyi mi kötü mü bilemem.
Evet, yine yine çok güzel bir program oldu Seda.
Evet, evet sayende birlikte.
Bugün Tahmis binasındaydık, yerinde konuşalım da. Tahmis binasında Kurukahveci Mehmet Efendi'yi, diğer İstanbul'da kahve satan işletmeleri diyelim, İstanbul'un kahve kültürünü ve günümüzde bu kültürün ne kadar yine revaçta olduğunu, insanların nasıl bir araya geldiğini, kısacası kahve kültürünün sohbet etmek için adeta bir bahane olduğunu anlatmaya çalıştık. Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere.